Hepimizin başı sağ olsun. Yani <laughs> ve bir yerde dursun artık. <laughs> Ömrümüzde, hayatımızda bir sefer. <laughs> Olmaz. Rişah önden koşarken ben bir seçimde 14 kilo verirken alay ediyorlardı bizimle. O alay edildiğimiz şehirde yüzde altı oy aldığımız şehirde yüzde altmış oy aldık. Şu insanlar oy verdi. iki oy verdi ya. Birini Gülşah'a verdi. Birini Ferdi'ye verdi. Biz altı ayda bir <laughs> tavut bayraklıyoruz. Yeter artık. Allah hepimize dayanma gücü versin. Bundan sonra da güzel bir gün görelim. Şahın hatırasının önünde saygıyla eğiliyorum. Allah rahmet eylesin. Gülşah Manisa'mızın evladı hepimizin başı sağ olsun. Hepiniz hakkınızı helal edin. İyi ki varsınız. Sağ olun. <laughs>